Merhabalar. Anne İşleri kanalımızda bugün de böyle cici güzel bir örnek çalışmak istedim. Bu örneğimizi de çok seveceğinizi düşünüyorum. İki renkle çalışılan 3 ve katlarından oluşan güzel bir örnek. Şöyle ben normal iplerimden bir denedim. Bu zaten şöyle kalmış artık iplerimi kullanıyorum artık iyice bu örnekleri yapmak için. Burada ben şöyle 2,5 numara şişimle yaptım. Biraz sıkı oldu. Bunun daha gevşek olursa daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle tersi de güzel olan, düz de güzel olan ve size birçok yerde kullanabileceğiniz alternatif bir örnek. Bebek battaniyelerinde, bebek yelek hırkalarında örebileceğiniz, koyu renkle de büyüklerde de uygulayabileceğiniz bir örnek. Hemen başlayalım. Dediğim gibi 3 ve katları. Burada da şöyle kalın bir yün, 4 numara şişim ile denemek istiyorum. Duruşu nasıl olacak? İkisini de görelim. İnce güzel oldu. Şimdi bir sıra şöyle gideyim ben. Örgünün tersindeyim çünkü. Bir sıra öreyim. İki sıra örmüştüm. Terste kaldım. Bir sıra öreyim şöyle. Örneğimize başlamadan önce. Burada da beyaz mavi çalışmak istiyorum. Hep pembe çalışıyoruz. Geçenki örneğimde de pembe çalışmıştım. Şimdi de böyle bir yine elimde bulunan kalmış iplerimden. Bu tür örnekler aslında sizin kalmış artık yünleriniz için de alternatif olabilir. Küçük bebek yelekleri, hırkaları bir yumaktan az fazla yumaklardan çıkabiliyor. Onun için iki yarımdan bir yelek yapabilirsiniz. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane boş aldım. Bir ördüm. Bir boş aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir boş aldım. Bir ördüm. Bir boş aldım. 1, 2, 3. Bir boş aldım. Bir ördüm. Bir boş aldım. Bir ördüm. 1, 2, 3. 3 tane maviden düz ördüm. Bir boş, bir ördüm, bir boş. Şöyle iki tane kenar ilmeği öreyim. Ters sıramızda İlmeklerimi ördüm. 2 ilmeğim vardı başta. Şimdi boş aldığımız beyaz ilmeğimizi yine boş alıyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum düz yönüne. Düz olarak örüyorum. Geri arkaya aldım. Boş aldım. Ve 3 tane mavi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Beyaz ilmeğimi boş aldım. İpimi öne aldım. Mavi ilmeğimi ördüm düz olarak. Tekrar ipimi arkaya aldım. Beyaz ilmeğimi boş aldım. Ve 3 tane mavimi ördüm. Yine ip boş aldım. Bir ördüm. Boş aldım. 3 mavimi örüyorum. Boş aldığım ilmeğe boş alıyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Bir düz boş al. Beyaz ilmeğimi ve bir düz. Bir tane kenar ilmeğimi örüyorum yani düz derken. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Her sıra iki renkten oluşuyor. Pardon, her renk iki sıradan oluşuyor. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. 1 2 3. Bir önceki iki boş beyaz ve ortadaki ilmeğimizle birlikte şimdi 3 düz bunu ördüm şimdi. 3 düz ördüm şu anda. Şu boş aldıklarımla 3 düz beyaz ördüm. Şimdi 3 tane mavi örmüştük. Bunun şimdi birini boş alıyorum, birini örüyorum, birini boş alıyorum. Beyazdaki işlemi şimdi maviye geçirmiş oldum. 1 2 3 tane beyazdan düz yapıyorum beyazların üstüne. Şimdi mavideyiz. Bir boş, bir ör, bir boş. 3 beyazımı örüyorum. 3 beyazımı ördüm. Bir boş, bir ör, bir boş. 1 2 3. 3 beyazımı ördüm. Bir mavimi boş aldım. Kenar ilmeğimi ördüm.
Şimdi ters sıramızda aslında işlem hep aynı devam edecek. Hep tekrarlayacak kendini. Şimdi maviyi tekrar boş aldım. 3 tane beyazımı ördüm. Boş aldığımız maviyi boş alıyorum. İpi arkaya geçirdim. Bir beyazımı düz, İpi kendimizden tarafa aldım. Boş ve 3 tane ters. Bir boş, ipi arka tarafa geçirdim. Bir düz, geri benden tarafa aldım. Bir boş ve 3 ters. Bir boş, bir düz, bir boş ve 3 ters. Örnek bundan ibaret. Hep kendini tekrarlayacak. Azıcık örelim, görüntüsüne bakalım birlikte. Kenar ilmeğimi ördüm. Gevşek olmasın diye. Şimdi beyazdayız sıra. 3 beyazımız var. Şimdi beyazın hep şuraların çizgi çizgi gitmesinin nedeni hep aynı yerlerde ilmekleri bu renkle geçişlerinde boş almamız. Boş aldım. Bir ördüm. Boş aldım. 1, 2, 3 mavimi ördüm. Bir boş aldım. Bir ördüm. Bir boş. 1, 2, 3. Bir boş. Bir ördüm. Bir boş. 1, 2, 3. Bir boş, bir ördüm, bir boş. Boş derken örmeden alıyoruz ilmeğimizi. Ona boş diyorum ben. İki kenar ilmeğimizi örelim. Bakın mavişlerinde de çok güzel olacak. Şimdi yine tersteyiz. Beyaz boşumu alıyorum boş olarak. İpimi arkaya geçirdim. Bir düz, bir boş, 3 ters. Bir boş, ipimi arkaya geçirdim. Bir düz, geri kendi tarafıma aldım. Bir boş ve 3 ters. Bir boş, bir düz, bir boş ve 3 ters.
Dediğim gibi işlemimiz hep aynı devam edecek. Şimdi renk değiştiriyoruz. Her renk iki sıra olarak öreceğimizi söylemiştim. Şimdi beyaz örüyorum. 3 beyaz, mavi bir boş, bir ör, bir boş. 1, 2, 3. Bir boş, bir ör, bir boş. 1, 2, 3 beyaz. 1 ör, bir boş, 3 beyaz. Kenar ilmeklerimi de öreyim şöyle. Şimdi mavi boş alıyoruz. İpi arkada düz örüyoruz. Geri arkaya ön, bizden taraf alıyoruz. Boş aldık. 3 ters. Bir boş, bir düz, bir boş ve 3 ters. Bir boş, bir düz, bir boş ve 3 ters. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, örneğimiz bu kadar. Her renkte iki sıra örüyoruz. Ve örneğimize bu şekilde devam ediyoruz. Mavi de güzel oldu. Pembemiz de güzel. Siz nasıl isterseniz, nasıl örmek isterseniz. Şimdiden yapan yapacak herkese kolay gelsin. Elinize emeğinize sağlık. Hayırlı günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.